Lanet olsun dostum. Burası neresi? Bana ne yaptınız?
Kapa çeneni aşağılık herif.
Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz dostum? Benim dayım bir senatör. Başınız büyük dertte. Ah, lanet olsun. Ah, pislik herifler. Ah, lanet olsun dostum. Beni neden kaçırdığınızı sorabilir miyim acaba?
Biraz fazla meraklı birine benziyorsun evlat. Belki seni biraz korkutmuş olabiliriz ama... Seni çok önemli bir şey için kaçırdık dostum. Şimdi öğreneceksin.
Lanet olsun dostum. Bırakın beni gideyim. Para mı istiyorsunuz? Fidye mi istiyorsunuz? İstediğiniz her şeyi veririm dostum. Evde benden başka çalışan kimse yok. Karım ve beş çocuğum var. Hadi ama. İnanın bana dostum.
Seni araştırdık dostum. Bir tane çocuğun olduğunu biliyoruz.
Lanet olsun dostum. Bu kadar şeyi nereden biliyorsunuz? Siz kimsiniz?
Hala çıkartamadın mı kim olduğumuzu? F B I dostum, F B I. Ben Johnny, bu da arkadaşım Mikey.
Lanet olsun dostum. Twitter'dan Trump'a hakaret ettim diye mi tüm bunlar? Sadece ben etmiyorum ki, herkes ediyor.
Lanet olsun dostum, sadece sorularımıza cevap ver.
Duyduğumuz kadarıyla kavurman çok meşhurmuş.
Evet dostum, meşhurdur. Ama bunun konumuzla ne alakası var?
Kapa o çeneni pislik.
<laughs> Ha. Lanet olsun dostum. Bu ne içindi peki?
Bize o lanet olası kavurmanın tarifini ver ve biz de bu konuyu kapatalım. Hiç olmamış gibi dostum.
Kavurmamın tarifi mi? Kavurmamın tarifi mi? <laughs> Hayır dostum. Bana burada istediğiniz işkenceyi yapabilirsiniz ama kavurmamın tarifini alamazsınız.
İşkence ha? Hmm, güzel fikir. Johnny.
<laughs> Hayır, hayır dostum. Hayır, bırak o elindekini. Tamam, tamam dostum, tamam. Lanet olsun dostum. Tamam, tamam. Anlaşabiliriz. Anlaşabiliriz.
Söyle bakalım nasıl anlaşacağız?
Açık konuşsana seni lanet olası pislik.
Dinleyin beni dostum.
Söyle, dinliyorum.
Size kavurma söyleyebilirim. Hem de şimdi.
Hey Mikey, ne diyorsun bu fikre?
Aslında ben de çok acıkmıştım. Hmm, iyi fikir dostum.
Hayır, hayır, hayır dostum. Bunu kabul edemem. Trump bizi işten kovar.
Yapma dostum. Bu lezzete hayır diyemeyiz.
Peki yanında domates, söğüş, soğan ve Amerikan kolasına ne dersiniz?
She caught Katie, left me a mule to ride. She caught the Katie, left me a mule to ride. Well, my baby caught Katie, left me a mule to ride. The train pulled out, I swung on behind. Crazy about her, that hard-headed woman of mine. Man, my baby long. Great gosh almighty, my baby tall. You know my baby long. Great gosh almighty, my baby tall. You know my baby, she long. My baby, she tall. She sleep with her head in the catcher and her feet out in a hall. Crazy about her, that hard-headed woman of Mine. Well, I love my baby. She's so fine. Well, wish she'd come and see me sometime. She don't believe I love her. Look what I hold on in. She don't believe I'm sinking. Look what shape I'm in. Ha, ha.
Hey Johnny, tarifi de alamadık. Trump bizi işten kovacaktır. Şimdi ne yapacağız?
Umrumda bile değil Mikey. Ben molayı çok sevdim. Bence burada kalalım.
Güzel fikir.